Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir kanal kurdum, İ S G konuları diye. Bu kanalımın da ilk videosunu çekiyorum. Umarım e, bu çektiğim bilgiler, e, videolar sizlere yararlı olabilir. Tabii ilk videoda neleri amaçladım? Bir iş güvenliği uzmanlarının eğitim konuları nelerdir? E, hangi konularda hangi yüzdeliklerle sorular soruluyor? Bu tür detaylara girmek önemli. Şimdi bir bakalım. Şimdi burada görüldüğü gibi, bak şimdi bir sonraki slaytımıza bakalım. Evet, bir kere iş güvenliği uzmanlarının eğitim programı tabii dershanelere gidildiğinde iki yüz yirmi saat olarak dile getiriliyor. Bakın, uzaktan eğitim doksan saat, yüz yüze eğitim doksan saat, uygulamalı eğitimde kırk saat olarak söyleniyor. Tabii uzaktan eğitimlerde üçer saatten olmak üzere dokuz saatlik bir e, senkron ders programlanıyor. Ama diğerleri de eş zamansız olarak uzaktan eğitimde yine e, ders notlarına bakıp bunları gideriyorsunuz. Şimdi baktığımızda hangi konulardan soru soruluyor? İşte iş güvenliği uzmanlarının en çok zorlanacağı konular e, bunlar. Daha doğrusu çeşitinin fazla olması, elli çeşit konu var. İşte bakacak olursak ilk etapta ilk dersiniz, dershanede başladığınızda açılış tanışma oluyor, ön test uygulamaları oluyor. Ee, daha sonra iş sağlığı ve güvenliğinin e, kavram ve kurallarının gelişimi anlatılıyor. E, iş güvenliğine yine güvenlik kültürü olarak bahsediliyor ama tabii bunlar farkındaysanız A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı olarak konular aynı olmasına rağmen sürelerde farklılıklar gözlenebiliyor. Dolayısıyla e, ama konu çeşitliliği iş güvenliği uzmanlarını en çok zorlayan e, konular arasında ve sınavda başarılı olmak açısından da bunlar çok önemli. Evet, güvenlik kültürüne son zamanlarda çok detaylı ve ağır sorular sormaya başladılar. Onu da görüyoruz Ö S Y M'nin sorularında. Bir başka konu e, Türkiye'de ve dünyada iş sağlığı ve güvenliği. Daha sonra size temel hukuk anlatılır, iş hukuku anlatılır. Yine kanunlarda iş sağlığı ve güvenliği nelerdir? Ulusal ve uluslararası kuruluş ve sözleşmeler nelerdir? İ S G hizmetleri nelerdir? İ S G kurulları, aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemleri anlatılır ama son zamanlarda burada pek çıkmadığını görüyoruz. Çünkü eskiden O H S A S on sekiz bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi'nin adı birkaç sene önce O, e, I S O kırk beş bin bir olarak değiştirildi. İşte bu değişikliğin öncesi ve sonrasında da pek bu konuda soru gelmedi. E, en zorlayıcı, en fazla ders saatine sahip konulardan birisi ise e, risk yönetimi ve değerlendirme olduğunu da söyleyebilirim. Bir başka konu çalışma ortam gözetimidir. Her şeyi içerir. Yani bir iş sağlığı ve güvenliğinde aklınıza ne geliyorsa ama ne geliyorsa her şeyi içerir. İşte bütün fiziksel, kimyasal, biyolojik, psikososyal, ergonomik risk etmenlerinin hepsini burada kabaca anlatıldığını söyleyebilirim. İş hijyeninde anlatılıyor. İş yeri bina ve eklentilerinde alınacak iş sağlığı ve güvenliği önlemleri, hatta e, fiziksel risk etmenleri, kimyasal risk etmenleri, biyolojik risk etmenleri, psikososyal risk etmenleri, ergonomi, e, korunma politikaları ki iş sağlığı ve güvenliğinin temelini oluşturuyor bence. Kaynak işlerinde iş sağlığı ve güvenliği, elektrikle ilgili işlerde, kaldırma araçlarında iş sağlığı ve güvenliği, bakın bunların her biri detay. Bir başka konu motorlu araçlarda iş sağlığı ve güvenliği. yirmi altıncı konu ise el aletlerinde iş sağlığı ve güvenliği olarak söyleniyor. Bakım ve onarım işlerinde yangın, acil durum planları, sağlık güvenlik işaretleri ki her sınavda muhakkak bir ya da iki soru bile geldiği zaman oluyor. Havalandırma ve iklimlendirme prensipleri, aynı zamanda basınçlı kapların, kapalı alanda çalışmaların, ekranlı araç çalışmaları ki bu çok çok önemli. Ekranlı araç çalışanı kimdir? İşte bir banka çalışanıdır, bir ofis çalışanıdır. Yani e, herhangi bir ekranı olan aracı kullanan kişi değildir arkadaşlar. Bunun detaylarını da e, zaten derslerdeki derslerde göreceksiniz. Elle kaldırma ve taşıma işlerinde iş sağlığı ve güvenliği ki çok önemli. Buradan da bayağı sizleri zorlayıcı sorular geliyor ki unutmayalım. Bunların kendine özgü birer yönetmeliği olmasına rağmen mesela az önce ekranlı aracı söyledim. E, elle taşıma yönetmeliği de var ama bunların aynı zamanda uygulama rehberlerinden de soru soruluyor. Çok daha detaylı. O yüzden bunları kaçırmamakta fayda var. Her ne kadar yüksekte çalışma yönetmeliğimiz olmasa da bu konu anlatılması gerekiyor. E, yüksekte çalışmalarda iş sağlığı ve güvenliği. Ama nereden? İşte iş yeri bina ve eklentileri olsun, yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği konularında e, yüksekte çalışmayı ayırarak anlatılıyor. İnşaat işlerinde iş sağlığı ve güvenliği, maden işyerlerinde kişisel koruyucu donanımlar ki yeni çıkan yönetmelik çok çok detaya girmeye başladı. Onu da söyleyelim. İş ekipmanlarında iş sağlığı ve güvenliği, iş kazaları, sonra sağlık gözetimi ve meslek hastalıkları da size anlatılıyor. Aynı zamanda iş güvenliği yönüyle yapılması gereken e, kontroller ve düzenlenen belgeler nelerdir? Yine çalışma yaşamında özel politika gerektiren grup. Bakın bunlar çok çok önemli. Başta çocuk olmak üzere kadın, e, ondan sonra engelliler ve yaşlılar özel politika gerektiren grupta yer alıyor.
Sonra vardiyalı çalışmalar. Bunlar da çok önemli. Yani o kadar çok detayı var ki e, bu tür dersin her birini ben size anlatmaya çalışacağım. E, videolar çekerek. Daha sonra çalışma yaşamında etik. Bakın e, genelde e, bu bizi fazla ilgilendirmiyor. Nasıl fazla ilgilendirmiyor? Yani gelen sorular etikle ilgili zaten cevaplayabiliyoruz ama genelde iş sağlığı profesyonelleri, yani e, iş yeri hekimleri için e, kısa adı İ C O olan e, iş yeri hekimlerinin, e, daha doğrusu iş yeri e, profesyonellerinin ki sağlık profesyonellerinin e, bir rehberi var, İ C O H diye. Bu rehber hep iş yeri hekimlerinin etik ilkelerini ortaya koymuş. Dolayısıyla bundan da her sınavda hemen hemen soru geliyor. Yetişkin eğitimi de size anlatılır. Tarım, ormancılık işlerinde, daha sonra da değerlendirme ve son test, daha sonra da e, bu tabii staj olarak değerlendirebiliriz. İş yerlerinde pratik uygulamalar şeklinde öngörülüyor. Şimdi gelelim asıl e, bu tür konularda nasıl sorular soruluyor? Bir kere arkadaşlar unutmayalım, elli soru soruluyor. elli soru. Ve de elli soru içinde sizin e, Ö S Y M diyor ki e, iptal olmayan sorulardan otuz beş tanesini yapmanızı istiyor. Yani bu neye karşılık geliyor? yetmiş almanıza, yani yetmiş puan almanıza. Ama tabii olayın güzel bir tarafı e, yanlış doğruyu götürmüyor. Yani o yüzden size önerim e, muhakkak bir sorunun doğru zannettiğiniz olanını işaretlemenizde fayda var. Bunu da söylemiş olalım. Ha, her ne kadar bir yaş pasta dilimi gibi böyle kesilemese de yüzde olarak, ama diyor ki Ö S Y M, hukuktan yüzde beş oranında soru sorarım. E, genel İ S G konularından yüzde on beş, mevzuattan yüzde otuz, sağlık konularından yüzde on, e, teknik konulardan da yüzde kırk oranında soru sorarım diyor. Ama şimdi bakıyoruz biz genel İ S G konusu içinde işte iş ekipmanlarının yönetmeliği devreye giriyor. Şimdi bu hem genel İ S G konusuna girebilir, hem de teknik konuya girebilir, hem de mevzuata girebilir. İşte bıçakla böyle dilimler gibi bunları dilimlememizin pek mümkün olmadığını da söyleyebiliriz. İşte aynı zamanda sınav merkezlerinin de e, bazıları şaşırabiliyor. Nerede sınava gireceğim? E, mesela Eskişehir'de olanların e, bir keresinde bir iş yeri hekimiyle karşılaşmıştım Ö S Y M'de. Yani Eskişehir'de sınav yapılmadığını zannediyormuş. Ben dedim hocam e, Burada da var sınav. O Ankara'da girmek için talepte bulunuyordu. Önümüzde, önümde duruyordu. Bakın, bu tür çelişkileri ortadan kaldırmak adına Adana'da da yapılıyor. Ankara Çankaya bölgesinde, Antalya'da, Bursa'da, Diyarbakır'da, Erzurum'da, Eskişehir'de, Gaziantep'te, İstanbul bir nolu bölge, Kadıköy, Maltepe, Ataşehir, İstanbul üç nolu bölge, Beyoğlu, Şişli, Beşiktaş, Kağıthane, Sarıyer, İzmir kuzeyde, Karşıyaka, Bornova, Çiğli, e, aynı zamanda Kayseri, Konya, Malatya, Samsun, Sivas, Trabzon ve Van'da sınavlar yapılıyor. Evet, böylelikle e, ilk videomun sonuna geldik. İlk e, kanalımın ilk videosuydu. Lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Tabii beğendiğiniz takdirde. Evet, daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Şüphesiz.